İyi akşamlar dostlar. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na beş Eylül'de on altı kırk dörtte bir haber geldi. Karsan Otomotiv Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar özel durum açıklaması olarak karşımıza duruyor. Ee, konu neymiş? Yeni siparişler İtalya, hem de ihracatla ilgili anladığımız kadarıyla. Bakalım arkadaşlar ne diyor? Şirketimiz Consip S P I İtalya Merkezi Satın Alma Ofisi ile imzalanan sözleşme kapsamında arkadaşlar toplamda elli iki araçlık yaklaşık yirmi milyon euro bedelli, yani beş yüz yetmiş milyon civarında arkadaşlar, T L civarında e, aşağıda belirtilen siparişler almıştır. İşte altı metre uzunluğunda altı tane, sekiz metre uzunluğunda yedi, yirmi yedi tane, sekiz metre uzunluğunda üç tane, sekiz metre uzunluğunda altı tane arkadaşlar, sekiz metre uzunluğunda toplam on tane. Bunların hepsi arkadaşlar e, şey, elektrikli otobüs anladığım kadarıyla. E, söz konusu siparişler kapsamında teslimatların iki bin yirmi dört yılı içerisinde tamamlanması e, planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık e, Türkiye'den de yavaş yavaş elektrikli araç ithalatı, daha doğrusu otobüs ihracatı devam etmesi bizim için oldukça iyi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.